Merhabalar, ben Ayşenur Duran, dil ve konuşma terapistiyim. VAHA Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde çalışıyorum. Bugün sizlere dil ve konuşma terapisi hakkında bilgiler vereceğim. Tüm yaş grubu aralığında bulunan bireylerin yaşamını etkileyebilecek iletişim, dil konuşma, ses ve yutma süreçlerinin gelişimi ve bu bozuklukların önlenmesi, tanılanması, değerlendirilmesi ve rehabilitasyonu sağlar. Dil ve konuşma terapistleri birçok alanda çalışmaktadır. Bunlara örnek verecek olursam konuşma sesi bozuklukları, yani artikülasyon bozukluğu ve fonolojik bozukluk, akıcılık bozuklukları, gecikmiş dil ve konuşma, motor konuşma bozuklukları, ses ve yutma bozuklukları, dudak damak yarıklığı, özgül öğrenme güçlüğü, otizm, Down sendromu ve buna benzer birçok sendromlarla ya da yaygın gelişimsel bozukluklarla çalışmaktayız. Yeni doğandan yaşlıya kadar uzanan bu geniş yelpazede dil konuşma zorluğu yaşayan veya risk altında bulunan her yaş grubu dil konuşma terapisine danışabilir. Dil ve konuşma sorunlarında erken tanı ve tedavi çocuğun zihinsel gelişimi için önemlidir. Erken dönemde dil konuşma sorunu yaşayan çocuklarda ilerleyen dönemlerde davranışlarında, duygusal gelişimlerinde, sosyal gelişimlerinde, okuma yazmada, bunun gibi birçok alanda da zorluk yaşamaları mümkündür. Bu yüzden kritik dönemi aşmadan önce bir dil konuşma terapistine başvurmamız çok önemlidir. Çocuğunuz göz teması kurmakta zorlanıyorsa, 6-9 ay olmasına rağmen babıldamaları henüz başlamadıysa, sizi anlamakta zorlanıyorsa, verdiğiniz yönergeleri almıyorsa, 1 yaşına geldiğinde hala ilk sözcüklerini duymadıysanız ya da kendini ifade ederken daha çok jest, mimik, el kol hareketlerini kullanıyorsa, sözcük hazinesi kısıtlıysa, 2 yaşına geldiğinde hala cümle kurmalar başlamadıysa, baktığınızda ve etrafıyla karşılaştırdığınızda genel olarak konuşma gelişimi geriden geliyorsa, sosyal anlamda arkadaşlarıyla iletişim kurmakta zorlanıyorsa, dil ve konuşma bozuklukları sadece ifade edici dilde yaşanan zorluklar değildir. Çocuklarınızı akranlarıyla kıyasladığınızda iletişimin herhangi bir alanında geriden geldiğini düşünüyorsanız bir dil ve konuşma terapistine başvurmanızı öneririm.